Herkese merhaba. Güzel bir muhallebili güllaç yapalım mı? Öncelikle tencereye 2 litre sütümüzü döküyoruz. 3 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Şeker eriyene kadar ara ara karıştırarak ısıtıyoruz. Kesinlikle kaynatmıyoruz. Şeker eridikten sonra ocağımızı kapatıyoruz. Bir paket vanilya ekleyip karıştırıyoruz. Sütümüzü kenara alıyoruz. Biraz ılımasını sağlıyoruz. Ayrı bir tencereye 1 litre süt döküyoruz. Antep fıstığı, fındık da ekleyebilirsiniz. Ben ceviz kullandım. Üçüncü yaprak yufkamı koyduktan sonra ceviz serptim. Üzerine tekrar güllaç yaprağımı koyup sütle ıslatıyorum. 5 tane güllaç yaprağımızı yerleştirip sütle ıslattıktan sonra hazırlamış olduğumuz muhallebimizi döküyoruz. Kalan 5 güllaç yaprağını da aynı şekilde borcamımıza yerleştirip sütle ıslatıyoruz. 2 güllaç yaprağını serdikten sonra üzerine ceviz serpiyorum. Kalan 3 yaprağı da aynı şekilde tepsimize yerleştirerek sütle ıslatıyoruz. Güllacımız hazır. Üzerine streç filmle kaplayarak buzdolabında en az 2 saat dinlendiriyoruz. Benim için güllaçta olmazsa olmaz Hindistan cevizidir. Üzerine bolca Hindistan cevizi döküyoruz. Dilimliyoruz ve istediğimiz gibi süslüyoruz üzerini. Muhallebili güllacımız hazır. Görüntüsü de tadı da muhteşem olan bu tarifi arkadaşım Zeycan'dan aldım. Biz çok sevdik. Umarım siz de beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.